Merhabalar değerli kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dolar TL'yi analiz edeceğiz. Dolar TL grafiğimizde temel ve tekniği birleştirip kendimize bir yol haritası çizeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın diyoruz değerli arkadaşlar. Buradaki takip ettiğimiz destek hattımız vardı. Bu destek hattının şuradaki seviyede zedelendiğinden bahsetmiştim ve kırılma ihtimaline karşılık bir paniğimin olduğunu söylemiştim. Bu paniklemedim ama kırılmasına karşılık şöyle bir takibim vardı bu seviyeyi. Fakat ne oldu? 9 günlük ortalamanın üzerinde kapanış yaptı ve sert fiyatlamalar meydana geldi. Bu fiyatlamanın meydana gelmesi çok doğal çünkü geçmişten bu yana bakın günlük bazda olaya baktığımızda 9 günlük ortalamanın üzerindeki kalıcılıklar sert fiyatlamaları meydana getiriyor. Aynı şekilde 9 günlük ortalamanın altına salınımlar geldiğinde ve kapanışı üzerinde yapamadığında aşağı yönlü panik satışlar devreye giriyor. 9 günlük ortalamanın üzerindeki kararsızlık hali bittikten sonra aynı şekilde panik satışlar devreye giriyor. Yine kararsızlık haline gelmiş ve panik satışlar 9 günlük ortalamanın altında devreye girmiş. 9 günlük ortalamanın üzerine çıktığında hızlı hareketler devreye giriyor. Yani bu 9 günlük ortalama bizim için çok kıymetli ve çok önemli. 9 günlük ortalamanın üzerindeki hareketler bizi daha hızlı şekilde yukarı seviyelere taşıyor. Bütün bazda bakıldığında hem 15 dakikalık bazda, 4 saatlik bazda olsun, günlük bazda olsun 9 günlük ortalamanın üzerinde fiyatlama varsa eğer o tarafa doğru özellikle dolar TL grafiği sert fiyatlamalar meydana getiriyor. Altında olursa altında sert fiyatlamalar meydana geliyor. Üzerinde olursa üzerinde sert fiyatlamalar meydana geliyor. Bunu bu şekilde anlatabilirim, bu şekilde açıklayabiliriz. Burada bizim bir üçgen hareketimiz vardı. Bundan size hep bahsediyorum. Bu üçgen hareketi hala devrede. Henüz bozulmadı. Yukarı yönlü bozulduğu takdirde bizim burada takip ettiğimiz fincan kulp formasyonumuz vardı. Bu fincanın kulbu tamamlandı. Fakat aynı şekilde ben size söylemiştim. Buradaki fincanın kulbu uzayabilir diye. Bakın buraya gelmiş olmamış, kulbu uzayabilir diye. Ben size bunu burada bahsetmiştim. Buradaki kulp hareketi birazcık uzadı. Fakat şöyle bir hareket de gelebilir. Bizim burada şununla çizmek gerekirse 1, 2, 3, 4, 5. hareket şuraya gelebilir. Böyle şeyler olabilir. Kesinlikle bunun haber akışıyla alakası var. Buradaki eğer 5. hareketi 8.35 bandında bulmak istiyorsak, 8.35 bandında görmek istiyorsak buradaki üfe rakamlarının iyi şekilde gelmesi gerekiyor. Takip ettiğim yer ABD tarafındaki üretici fiyat endeksine dair rakamlardır. Saat 3.30'da açıklanacak değerli arkadaşlar. Burayı takip etmenizi tavsiye ederim. Tamam mı? Dolar TL'de eğer ki yönün ne tarafa olacağını net şekilde görmek istiyorsanız, eğer ki 8.35'lerin tekrardan hedef haline gelebileceğini, gelebilitesini bilmek istiyorsanız üfe'yi takip edin. Üfe rakamlarında kötü haber akışı meydana geldiği takdirde yine dolar endeksinde aşağı yönlü hareketler göreceğiz. Buradaki düşüş hareketi meydana geldiğinde 9 günlük ortalamanın altına salınımlar gelecektir. Bunlar da yine aynı şekilde alım seviyeleri olacaktır değerli arkadaşlar. Buradaki 8.48 seviyesi yukarıya kırıldığı takdirde 8.5 da diyebiliriz. Bu seviye yukarıya kırılıp kapanışını yaptığı takdirde artık bizim yukarı yönlü hareketlerimize, sert hareketlerimize başlayacağız dolar TL tarafında diyebiliriz. Zaten satıcılar yavaş yavaş diskalifiye olmaya başlıyor. Şurası önemli direnç hattıydı. Bakın bu direnç hattı kırıldı ve üzerinde kapanış geldi. Çok belirgin bir şekilde direnç hattı kırıldı diyemeyiz. Ama kırıldı değerli arkadaşlar. Sert şekilde kırdı ve onayını aldı. Şu anda istikrarlı bir şekilde yoluna devam ediyor. 15 dakikalık bazda olaya baktığımızda buradaki sıkışma hareketi, bakın burası direnç hattımızda. Buradaki sıkışma hareketi meydana gelirken, tamam mı? Bizim burada yardımcı araçlar açıkmış. Yardımcı araç tarafından, MACD göstergesi tarafından sat sinyali devreye girmiş. İlk başta, daha sonra sıkışma hareketi gelirken buradaki sat sinyali dere tepe düz böyle düşmüş. Daha sonra da yani fısalmış, balon fısalmış resmen. Buradaki balon tekrardan şişmek için, tekrardan yukarı yönlü hareketine devam etmek için bir potansiyel kazanmış. Bu potansiyeli de şu anda burada deniyor. Tamam mı? Bu tekniktir. Şu anda bu düşürdüğü potansiyeli, bu fısalttığı havayı şu anda burada tekrardan deniyor. Eğer ki sıkışma görüyorsanız genel olarak bu Türk lirasının aleyhine olur. Dolar TL grafiğinde sıkışma görüyorsanız bu sıkışma genel olarak Türk lirasının aleyhine olur. Ve oluyor da zaten. Son muma gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketine hiç iğnesini bırakmadan devam ediyor ki iğneler arada bir gelecektir. O şekilde düşe kalka yoluna devam edecektir. Buradaki tekrardan 4 saatlik baza geçtiğimizde günlük bazdaki 9 günlük ortalamayı anlattık sanırım. 4 saatlik baza geçtiğimizde buradaki takip etmemiz gereken seviye hem 8 lira 35 kuruş hem de 8,5 lira seviyesi. 8,5 liranın üzerindeki kalıcılıklar, tamam mı? Bizi kesin olarak biraz daha hızlı şekilde 8 lira 97 kuruş seviyelerine götürebilitesinin sinyalini yakıyor. Burada Fibo desteğiyle de çizmek gerekirse eğer, bakın matematik bile buradaki 8 lira 97 kuruş seviyesinde direnç olduğunu gösteriyor ve bizim attığımız buradaki formasyonu destekliyor değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki formasyon ile Direnç hattının kesiştiği nokta burası. 8 lira 98, 96, 97, 98 bu kuruşlarda, bu seviyelerde direnç hattının olduğunu, güçlü direnç olduğunu bizlere gösteriyor. 8.60 direncini kale almak lazım. 8.75 direncini kale almak lazım. 8.97 direncini kale almak lazım. Bu seviyeleri kale alırsanız kazanırsınız değerli arkadaşlar. Bu seviyelerden geri dönüşlerde güzel dolar toplayıp tepelerden satabilirsiniz. Güzel karlar elde edebilirsiniz. Buradaki dolar endeksinde kapanışların bulunduğu grafiğe bakıldığında şu seviye bizim önemli destek hattımızda. Bu seviye sert şekilde kırıldı. Zaten kısa vadede olsa, uzun vadede olsa güçlü destek ve direnç hatları o vade içerisinde güçlü şekilde kırılırlar. Buradaki destek hattı güçlü şekilde kırıldı ve aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor. ÜFE rakamlarından bahsetmiştik. Bakın dikkatinizi çekerim. ÜFE rakamları beklentinin altında gelirse bizi 90-350, onun altında 90 seviyeleri bekliyor olacak. Bunları söyleyelim. 90 seviyelerine geri çekilme yaşanırsa zaten dolar TL grafiğinde de 8.35'ten tekrar bir alım için güzel seviyeler meydana gelecektir diyebiliriz. Buradaki destek hattımızı unutmayalım. Bu destek hattına doğru hareket tekrardan sergileniyor. Buraya kadar mı gidecek? Evet, buraya kadar şu anda ilerliyor. ÜFE rakamları kötü gelirse bunun da altına kırma olasılığı var. Çünkü ÜFE rakamları piyasa tarafından çok dikkatli şekilde izleniyor. Tamam, şimdi tahvillere geçelim. 10 yıllıklarına geldiğimizde değerli kardeşlerim, burada yatay ışını çizip hedef koyduğumuz bir seviye vardı. Burası 1700 seviyesiydi ve buradan dönüşlerin geleceğini söylemiştim. Aynı şekilde buradan dönüşler geldi ve zaten bu nokta atış analizi yapmak benim görevim. Bu analiz aklı bunu gerektirir değerli arkadaşlar. Buradaki hızlı yükseliş sonrasında 1700 seviyesinden dönüş sağlandı ve ta ki 1500-1600 seviyelerine doğru bir düşüş meydana gelir. 1600 demekten çekindim birazcık. Şöyle direnci çizdiğimizde evet, buradaki direnç hattı bize artık destek görevi gördüğü için 1600'den ziyade 1650 seviyeleri bize destek görevi görecektir. Burada ne oluyor? Şöyle ters üçgen hareketi oluşuyor. Bu üçgeni aşağıya kırmadığı takdirde sıkıntı tahviller adına yok değerli arkadaşlar. Tahviller yükselişe devam ediyor diye görünüyor şu anda. Çünkü destek hattı kırıldı ve yukarıda beklentimiz olan seviyeler var. Şu anda tahviller yükselişine devam ediyor. Ama bunun şu şekilde vektörünü almak gerekirse bir vektör işlemi daha yapalım. Burayı vektör olarak benimseyebiliriz. Bu tarafa doğru yoluna devam ediyor diye benimseyebiliriz. Ama bu da direnç hattıdır. Bunu unutmayalım. Şu direnç hattını unutmayalım. Bu direnç hattı kırıldığı için yukarı yönlü beklentilerimiz devam ediyor. 1650'ye doğru bir hedef koyduk. Buraya kadar gelebilir. Buraya kadar gelince bunun fiyatlaması da dolar TL grafiği üzerinde yapılır diyoruz ve korku endeksine geçiyoruz.
Korku endeksine geldik. Korku endeksinde bizim hedeflediğimiz bir seviye vardı. Burası neresiydi? 30 seviyesi. 30 seviyesine tam olarak gelmedi. 30 seviyesinin biraz altından döndü. Burası neresi? 28 seviyesi diyebiliriz. 28,5'tan döndü. Hani nokta atış olmasa da bu yükselişi beklediğimi söylemiştim sizlere. Analiz aklı bunu gerektirir. Eğer ki uzun vadeli bir bekleyiş varsa diplerde bu zaten bir yükselişin meydana geleceğini gösteriyordu. Bu yükseliş sonrasında dolar TL'de yükselişleri gördük. Yani yerel paraya geçme hususunda vatandaşın korkusu, paniği arttı ve yerel paraya, dolar TL'ye güvenli limana herkes geçmeye başlıyor değerli arkadaşlar. Altında neden düşüşler görüyoruz? Yani bu gayet normal. Dolar yükselirken altın düşer. Dolar TL'nin dolar TL tarafına yatırımcının geçmesi de zaten gayet normaldi. Buradaki dolar endeksinin, korku endeksinin yükseleceğini ve bunun fiyatlaması dolar TL üzerinde olacağını sizlere burada bahsetmiştim. Dikkat edilmesi ve takip edilmesi gerektiğini söylemiştim. Buradaki kafasını yukarıya çevirdiğinin bir sinyal hareketi olduğunu söylemiştik. Bunlardan bahsetmiştik. Buradan düşüşler tekrardan gelecektir. Bu şekilde diyelim ve korku endeksini kapatalım.
Geldik dolar TL grafiği yukarıya iğnesini bırakmış. Bu satıcıların tamamen diskalifiye edilmediğinin bir kanıtı diyebiliriz değerli arkadaşlar. Satıcılar tamamıyla diskalifiye edilmedi. Edildikten sonra yukarıdaki direnç hattı kırılıp daha üst seviyelere hedef haline getireceğiz. Fakat şöyle bir mesele var. Biz daha önceden bu yana düştükçe alın diye yorumlarda bahsediyoruz. Fakat umarım almışsınızdır. Bu seviyelerden, şu seviyelerden almışsınızdır umarım. Bu seviyelerden kaçırmamışsınızdır umarım. Buradaki destek hattının önemini sizlere bahsettik. Direnç hattının önemini bahsettik. Direnç hattı kırıldığı takdirde 8.90'ları hedef haline getireceğimizi sizlere söyledik. Yatırımınızı umarım bu fikirlere göre yapmışsınızdır. Ve burada da takip etmemiz gereken seviye, takip etmemiz gereken haber akışı, üretici fiyat endeksi. ABD tarafındaki üretici fiyat endeksine, üFE'ye dikkat edeceğiz. Bu haberi takip edeceğiz. Bu haberden çıkacak olan karar dolar TL'deki yönü belirleyen karar olacaktır. Eğer ki kötü bir haber gelmesi durumunda, beklentinin altında bir haber gelmesi durumunda bizi 8.35'ler karşılayacak dedik değerli arkadaşlar. Ve dolar endeksinin düşmesi durumunda yine aynı şekilde ons altında, ons gümüşte bir miktar yükseliş gördüm. Ons altın tarafında da analiz yapacağım. Takip etmek isterseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.